Herkese merhaba, BilgiKap kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere doğrulanmış bir Google haritanız var ise eğer bu haritada yapmamanız gereken şeyleri anlatmaya çalışacağım. Çünkü haritanız askıya alınırsa e, tekrar doğrulama yapmanız çok zor olabilir. Özellikle de şu an anlatacağım e, kısımlara dikkat etmezseniz muhtemelen doğrulanmayacaktır zaten. Yani tekrar sizden doğrulama isteyecektir. Şimdi bu kısım işletme adı yazan kısım. Buraya nereden geldiğimizi bir göstereyim önce. Sağ hesabımız açıkken Google tarayıcısında sağ üst taraftan dokuz noktaya tıklıyoruz. Şuradan işletme profili var bakın sağ üst tarafta. Bazen şurada da çıkar da. Buna tıkladığınız zaman burası açılır. Telefonunuzda da Google Map uygulamasını indiriyorsunuz. Orada hesabınız açıkken sağ alt tarafta işletmeye tıklarsanız yine profili düzenle, yorumları oku, yorumlara yanıt ver gibi kısımlar açılacaktır. Ama telefonda mesela yorum isteme linkini ben bulamadım. E, bu yorum isteme linki sayesinde e, linki sayesinde çevrenizden yorum alabilirsiniz. Şöyle kopyalıyorsunuz. WhatsApp'tan veya farklı bir yerden gönderebilirsiniz ve yorum alabiliyorsunuz. Bu link e, telefonda yok diye biliyorum. Yorum almaya da dikkat etmeniz gerekiyor. Videonun sonuna doğru oraya da geleceğiz. Şimdi başlayalım. E, resmi evrağınızda firmanızın ismi ile resmi evrakta faaliyet belgesi veya vergi levhası diyelim. Burada isminizin birebir tutması gerekir. Diyelim ki tutmuyorsa birisi sizi şikayet ettiğinde haritanız askıya alınabilir. Haritanızın askıya alınma sebebi direkt olarak isminizin yanlışlığı olmayabilir bu arada. Başka bir sebepten de askıya alınabilir. Ancak askıya alındıktan sonra tekrar doğrulama talep ettiğinizde sizin isminiz vergi levhanızdakiyle buradaki direkt tutmuyorsa doğrulama ihtimaliniz düşecektir. O yüzden isminizi resmi evrağınızla aynı yapmanızı en önemli tavsiyem bu olacak, yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi profili düzenleye tıklıyoruz. Bakın ne yapmamanız gerekiyor. Bu ismi sık sık değiştirmemelisiniz. Belki değiştirebilirsiniz. Evet, siz haritanızı doğrulattınız. Doğruladıktan sonra ya ben artık şu hizmeti de veriyorum, vergi levhamda yok ama dediniz. Buraya bir şey eklediniz. Çorlu Web Tasarım S E O. Diyelim ki sallıyorum sosyal medya. Yapmıyoruz, öyle bir hizmetimiz yok kesinlikle ama e, diyelim ki eklediniz yani. E, Bu ne olur? İlerleyen zamanlarda birisi şikayet ederse problem yaşatabilir. Ama çok fazla bu ismi değiştirmemeye dikkat ediyoruz. İşletme kategorisi değiştirmiyoruz. Çünkü kategori değiştiği zaman Google size e, madem kategorin değişti işletmeni tekrar doğrula diye sizi direkt askıya alabilir. Açıklamayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Açılış tarihi falan bunlar. Açılış tarihi çok önemli olduğunu zannetmiyorum. Eee En önemli yerlerden birisi isimden sonra diyebiliriz. Telefon numarası. Google ve insanlar sizin telefon numaranıza güvendiği için e, siz bir değişiklik yaptığınızda güvensizlik oluşuyor. En önemlisi de Google tarafındaki bir güvensizlik. Çünkü sizin telefonunuza belki mesaj göndererek sizin haritanızı doğruladı ve siz değişiklik yaptığınızda bu harita el mi değiştirdi, dev, devir mi oldu gibi bir duruma e, durumu düşünüyor sanırım ve askıya alınma ihtimaliniz var. E, telefon numarası değiştirip askıya alınanı gördüm.
Şirket ismini değiştirip askıya alınanı gördüm. Şimdi ben tecrübelerimi aktarayım size. Ee, siz de ona göre dikkat edersiniz. Sonra adres. Adres değişikliği yapıp askıya alınanı da gördüm. Çalışma saatleri önemli değil. Ee, ancak adres değişikliği değil de konumunuzun iğnesini taşımanız biraz daha sorunsuz oluyor. Bunu taşıyabilirsiniz. Şöyle kaleme tıkladınız. Ayarla deyip örneğin buradan yaklaşıp tam yerinizi düzenleyebilirsiniz. Bunda problem yok. Özellikle de birkaç sokak falan değiştiriyorsanız bu askıya alınma sebebi olduğunu zannetmiyorum. Hiç askıya alınan böyle görmedim. Bunu iptal edelim. Evet, buralardaki kısımları da dolduruyoruz zaten. Şimdi bakalım başka askıya alınma sebepleri buralarda. Gözüme takılan, tecrübe ettiğim buralarda başka yok. Burayı kapatalım. Bir de yorum var. Bir de ne gördük arkadaşlar? Şimdi vatandaşın biri e, işletmesine daha faydalı olsun diye burada mesela on dokuz yorum varken veya işte kırk yorum varken bir WhatsApp grubuna haritayı atıyor yorum isteme linkiyle. Buradan alıyor, kopyalıyor, gönderiyor ve otuz kırk tane yorum bir anda yapılıyor. Ertesi gün harita askıya alınıyor ve o haritayı daha da kurtaramadık yani. E, resmi evraklar her şeyde doğru olmasına rağmen ben kurtaramadım kısacası. E, böyle bir ihtimal de var. Yani ne yapmıyoruz? Şimdi performansa girelim mesela. Neden? Bunu nasıl anlar? Onu size kısaca anlatayım. Şöyle gelelim, diyelim ki Ocak ayı. Biz Ocak ayı içerisinde kırk dört tane etkileşim almışız. E kırk dört tane etkileşim alınan yerde bir anda kırk tane yorum gelirse ne olur? Sen spam yapıyorsun der ve seni askıya alır. Sen tekrar bir doğrula bakalım der ve senin önüne taş koyar. Belki de sen tüm resmi evraklarını da göndersen hatalı bir işlem yaptığın için, Google'ı kandırmaya çalıştığın için ve bu da çok bariz olduğundan dolayı sizin haritanızı bir daha doğrulamayabilir. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini size kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım çok sıkıcı olmamıştır video. İşinize yarar. Ee, baş, yani yine sorularınız olursa videonun altına yazarsanız ben biliyorsam yanıtlarım. Bilmiyorsam belki başka birisi de sizin sorunuzu yanıtlayabilir. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Haritalarla ilgili başka bir video olursa yine çekip atarım artık. Ee, teşekkürler. Hoşça kalın.